Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ufak bir duyurudan bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalımızın ilk Instagram sayfamızın da ikinci çekilişini dün itibariyle başlatmış durumdayız arkadaşlar. Bugün bu çekilişte arkadaşlar sizlerden yapmanızı istediğimiz çok basit hesap şu şekilde göstereyim. Bakın kartları 100 Mbappe'si, 98 Ronaldo'su, 97 Neymar'ı, 96 Kolisi, Grealish'i var, Zaha'sı var, Zielinski'si var. Tek efsanesi var. Tek kötü tarafı o. Bundan sonraki hesapları daha fazla geliştireceğiz ve hesap hazırlıyoruz çekilişine. Artık bol bol çekiliş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde sizlere güzel içerikler, güzel hesaplarda hediye etmek istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim sizlere. Çok güzel olacak. Her şey çok değişik olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hesabın geri kalanı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık çekiliş şartlarına geçiyorum arkadaşlar. Çekiliş şartlarımız YouTube kanalımıza abone olmak, Instagram sayfamızı takip etmek ve çekiliş postunu beğenmek, yoruma da hem Instagram yorumlarına hem de YouTube yorumlarına aynı anda katılıyorum yazmak olacaktır arkadaşlar. YouTube yorumları önemli değil çok fazla. YouTube kanalına sadece abone olmanız önemli. Abone olup olmadığınıza bakacağım, kontrol edeceğim çekiliş yaparken. Yani önemli olan Instagram postunu takip etmek, Instagram postuna yorum atmak, Instagram hesabımızı takip etmek olacaktır arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Haydi bakalım videoya geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES 2021 Mobile'da yeni bir maç videosuyla, yeni bir gameplay videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün karşımızdaki rakibi görüyorsunuz. Çok öyle aman aman iyi olmayan bir rakip karşısında kritik mücadeleyle karşınıza geliyorum. Uzun zamandır facecam'li de bir video yapmamıştık. Bu videoda bize facecam'li bir video yapma nasip oldu diyelim. Bu videoda beni ilk defa gören abonelerimiz olur. Yani görmüş olduğunuz bu şekilde arkadaşlar.
Ve hafiften maça doğru geçelim. Maç da başladı. İki takıma da başarılar ama tüm başarılar Fırtına Spor'umuzun olsun, bizim olsun diyoruz. Dybala rakibimize de buradan gönül dolusu başarılar diliyorum. Ve De Ligt aldı. Roberto Carlos'la buluşturdu. Carlos'tan Beckham'a doğru ama Kante'ye oynadı. Dybala, Ronaldo orada, De Ligt. Van Dijk. Van Dijk'tan Beckham. Ronaldo. Aman dikkat. Alba. Boateng. Ronaldo. Maradona Ronaldo ile paslaştı. Tekrar Maradona ile Messi. Ceza sahasına girdi Lionel Messi. Van Dijk karşıladı, Donnarumma. Gözüm kaşınmıştı be. Ama iyi oldu. Şimdi devam ediyoruz. Haydi bakalım Gullit. Gullit'ten pas Ronaldo'ya ama geçmedi. Semedo. Kante, Beckham alsa çok iyi olurdu. Olmadı. Ronaldo. Cafu. Cafu pas hatası yaptı. Dybala. Ronaldo. Şut çektirmeyelim. Semedo. Kante. Kante dikkat. Fabregas. Hayır. Dybala. Dybala çevirdi. Cesc Fabregas. Paulo Dybala. Alba. Etkili geldiler, olmadı. Şimdi Pique. Semedo. Etkili bir atak. Ronaldo. Sol kanatta Neymar. Topla buluşamadı Pique. Semedo. Maradona. Dybala. Iniesta. Gullit. Gullit'ten şık bir pas. Ter Stegen'e döndü. Iniesta. Ronaldo Neymar'a gelmedi. Offside. Etkili geldik ama şu dakikalarda maçın başlarında etkili olan taraf Fırtına Spor'umuz ama Göztepe'de baskıyı iyi uygulayan bir takım olduğunu bize gösterdi kardeşimiz. Gerçekten ona da başarılar diyoruz. İyi, güzel oynuyor, iyi oynuyor. Ortada geçen bir oyun bizleri bekliyor diye düşünüyorum ben ama bakalım her an her şey olabilir diyoruz. Kante, Semedo. Semedo gidiyor. Nelson Semedo bıraktı. De Ligt orada ve Donnarumma. Benim favori kalecim 2020 ve 2021'de sevgili dostlar. Ronaldo'dan Gullit bir faul dedi hakem. Şöyle kamerayı da ayarlamak istiyorum tekrardan ki bir problem olmasın.
Messi ile kullanacak serbest vuruş rakip etkili bir noktadan kullanacaklar. Lionel Messi vurdurmadık. Şimdi Fabregas, Semedo, Nelson Semedo, Roberto Carlos. Etkili bir atak gelir mi? Gelmedi Pique. Gerard Pique, Ter Stegen. Taç bizim. Ligin mücadelenin ilk yarısında golsüz eşitlik devam ediyor ama top hem o kalede hem bu kalede çok farklı bir mücadele bizleri burada karşılıyor. Bakalım neler olacak. Ben de sizler gibi merakla bekliyorum arkadaşlar. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 0-0'lık eşitlik bizleri karşılıyor arkadaşlar. 0-0'lık bir beraberlik bizleri karşılıyor. İkinci 45 dakikada bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip görelim diyoruz ve maça doğru da geçiyoruz. Şimdi Semedo, Kante, Maradona, Ronaldo, Messi. Rakip ikinci yarıya başladı. Etkili başlangıç yaptı diyebilirim. Beckham, Roberto Carlos'un önüne Carlos. Carlos Gullit'in önüne güzel bir top ama Ronaldo'ya geldi o top. Ronaldo bir anda önü boş kaldı. Geriye döndü. Cafu'ya, yanlışlıkla döndüm geriye. Cafu'dan da pas Fabregas'a gitti. İstediğimiz pası sergileyemedik. Şimdi Iniesta pası bıraktı Lionel Messi. Messi sıyrılabilir mi oradan? Messi alamadı. Dybala hızlı bir atak. Top bir o kalede bir bu kalede. İnanılmaz bir mücadele. Orada risk etmeyelim. Kaleci Dona'ya dönelim. Donnarumma uzun gönderdi. Adamsın oğlum. Şimdi Messi. Messi dikkat. Carlos, seni seviyoruz adamım. Şimdi Messi aldı. Lionel Messi bıraktı. Nelson Semedo. Semedo'dan da pas. Kante, Messi, aman dikkat Cafu. Cafu bir numaralı adamım benim. 2020'den beri, 2020 sezonundan beri yapmak istediğim, 2019'da hatta derken bir <laughs> tehlikeli şut geldi kalemize ama uzaklaştırmayı bildik, savuşturmayı bildik. Şimdi etkili bir top, Cristiano Ronaldo topla buluşursa tehlike ama çok etkili karşıladı savunma Lionel Messi. Şimdi Ronaldo, Dybala, aman dikkat, Cafu orayı bomboş bıraktı. Van Dijk orada, ona güveniyoruz. Dikkat, De Ligt, hayır. Çok şık çıkardık. Beckham. Iniesta aldı. Şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo solda büyük boşluk. Neymar'a gelir mi? Hayır, gelmedi. Ter Stegen. Gerçekten etkili geldik ama olmadı arkadaşlar. Gullit, Beckham. Beckham'dan pas Ronaldo'ya gelmedi. Hayır. Bravo savunma. De Ligt, Hollandalı. Genç Hollandalı çok şık oynuyor. Gerçekten çok etkili oynuyor. Ama aslında onun yerine bizim hedefimizde olan isim belli. Franz Beckenbauer'in ikon kartı takımımız için.
Şimdi dikkat Dybala, hayır. Savunma güzelsin. Güzelsin savunma. Hoppa. Güzelsin savunma. Sadece biraz daha dikkat etmen gerekiyor diyorum savunma oyuncularıma. Adamı kaçırmamamız gerekiyor. Son 10 dakikaya girdik. Bu dakikalarda yediğimiz gollerin dönüşü olmaz. Fabregas. Ortağıma orada Beckham var. Uzaklaştırdı. Gelişi güzel ama.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
İşte bundan bahsediyordum. Bu dakikalarda yediğimiz gollerin dönüşü olmaz diyordum.
Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle.
Ve golü kalemizde maalesef ki gördük arkadaşlar. Tekrarını izletelim istedim ben ama arkadaşımız oyna dedi, geç geç dedi. Ve şimdi atak tarafı bizde. Neymar'la gelelim. Neymar topla buluştu. Semedo'dan da sıyrılırsa etkili. Neymar sıyrıldı. Karşısında Pique var, ondan da sıyrıldı Neymar. Neymar son anda savunma. Şimdi Messi aldın topu, bıraktın Maradona orada. Maradona savunmasına yardıma gelmiş. Dybala Messi ile buluştu da eyvah eyvah. Çok büyük boşluk, eyvah eyvah. Messi. Messi. 2'yi görüyoruz. İnanılmaz. 90+1'de 2'yi görüyoruz kalemizde. Bu hiç yakışmadı. Şanssız bir gol gördük kalemizde maalesef. Bu hiç yakışmadı bizim takıma. Hiç bizim klasımıza yakışmadı arkadaşlar. Çok fazla da diyecek bir söz yok. Yapacak da bir şey yok. 90+2 maçın sonunda o golü yememiz kötü oldu arkadaşlar. Ve videonun da bu şekilde arkadaşlar sonuna geliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu açmayı unutmazsanız bizleri çok ama çok memnun edersiniz diyorum. Maçın sonucu 2-0 bitti. İstediğimizi alamadık maalesef rakip Göztepe karşısında ama etkili de bir oyun sergiledi Göztepe. Çok fazla da bir şey yapacak durumumuz yoktu diyebilirim arkadaşlar. Ve videoyu da artık burada noktalandırıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu da açmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu, çok memnun edersiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere ve hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay. Oyunsuz kalmayın. Mavi pencerede kalın sözümüzü de burada unutmayalım. Hoşça kalın.